Selam gençler. Bugün sizlerle çokgenler konusunu işleyeceğiz. Hadi gelin bakalım çokgenler ne demekmiş? Önce onu bir anlayalım. En az üç doğru parçasının herhangi ikisinin birer uçları ortak olacak şekilde ardışık olarak birleştirilmesi ile elde edilen kapalı ve kendisini kesmeyen düzlemsel şekillere çokgen denilir. Bu tanımda nelere dikkat etmemiz lazım? Şuraya bir kere ne demiş? En az üç doğru parçasının birleştirilmesiyle demiş. Sonra ne demiş? Kapalı olması gerekiyor demiş. Birbirini kesmeyen düzlemsel şekillere biz çokgen deniyor diyormuşuz. Yani ne demek bunlar? Örneğin en az üç doğru parçasını demiş. En az üç doğru parçasını birleştiriyorum ve kapalı olmasına ve düzgün olmasına dikkat ediyorum. Mesela en az üç dediyse o zaman bu dört de olabilir değil mi gençler? Mesela bu da bir dörtgendir. Ee, ya da beş taneyi birleştirelim. Bu da bir beşgendir değil mi? Şimdi zaten bunları daha ayrıntılı olarak ilerleyen yerlerde işleyeceğiz. Burada bir e, önemli bir notumuz varmış. Çokgenler kenar veya köşe sayılarına göre isimlendirilir. Evet, örneğin üç tane kenar olduğu için biz buna üçgen, dört tane kenar olduğu için dörtgen, beş tane kenar olduğu için de beşgen diyoruz. Aynı şekilde köşe sayılarına göre de üç tane kenar olduğu için üçgen diyoruz gibi. Hemen bir örneğimize bakalım. Aşağıdaki şekillerden çokgen olanlarını belirleyelim demiş. Şimdi çokgen ne demekti? Biraz önce zaten konuştuk. E, kapalı şekil olması gerekiyor, kendisini kesmemesi gerekiyor ve düzgün olması gerekiyordu. En az üç tane doğru parçasının olması lazım. Bakıyorum düzgün dört tane kenarı var. O zaman bu bir nedir? E, dörtgendir. Yani bu bir çokgendir. Aynı şekilde hemen bakıyorum düzgün bir kapalı şekil çokgendir. Şimdi buraya bakıyorum. Nelerden oluşuyordu bizim çokgenlerimiz? Doğru parçalarından oluşuyordu. Fakat şimdi buraya bakıyorum. Evet, doğru parçası, doğru parçası, doğru parçası. Fakat şurası bir doğru parçası mı? Hayır değil. Ne yazık ki doğru parçalara eğri olamaz. Çokgenlerde o zaman bu şekilde bir çokgen değil. Hemen şuna bakalım. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş. Bu bir evet beşgen ve çokgendir. Şimdi şuna bakıyorum. Bu bir doğrudur gençler. Şimdi zaten bize ne demişti? En az üç doğru parçasından oluşması gerekiyor demişti. Bu bir doğru parçası bile değil. Bu bir doğru. O zaman bu çokgen değil. Çokgenin kenarının köşesinin olması gerekiyor. Bu bir çember. Çokgen değildir. Evet, kontrol ediyorum. Bu bir dörtgen, düzgün, kapalı bir şekil. Bu bir çokgendir. Şunaya baktığımda ise bir kere zaten açık olması, açık olmaması gerekiyordu. Kapalı bir şekil olması gerekiyordu. O zaman bu bir çokgen değil. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıda verilen çokgenlerin isimlerini yazalım demiş. Hemen yazalım. Biliyoruz ki şurada notumuz vardı. Çokgenler kenar veya köşeli sayılarına göre isimlendiriliyordu. Hemen bakıyorum bir, iki, üç tane kenarı var. O zaman bu adam nedir gençler? Üçgendir. Hemen şuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beşgendir. Sadece kenar sayısına göre değil, köşe sayısına göre de isimlendirebilirim. bir, iki, üç, dört tane köşesi var. O zaman bu bir dörtgen.
Hemen şuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman bu bir beşgen. Şuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman bu bir altıgen. Şuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört. O zaman bu bir dörtgen. Evet, çokgenlerimizi de isimlendirdik. Şimdi hemen bir notumuz daha varmış, ona bakalım. Ne demiş? Çokgenlerin iç bölgesinde oluşan açılar iç açılardır demiş. Şimdi bir kere çokgenin neresi iç bölgesi, neresi dış bölgesi? Önce onu bir hatırlayalım isterseniz. Bir tane çokgen çizelim beraber. Örneğin üçgen çizelim. Şimdi üçgenin iç bölgesinde kalan yerler. Yani çocuklar şurası, buralar iç bölgesidir. Fakat dış bölgesinde kalan şu kısımlar ise biz buralara ne diyoruz? Dış bölgesi diyoruz. Dış bölge diyoruz. Şurası neymiş? İç bölge. O zaman bizim iç bölgemizde olan açıları soruyor bize. Çünkü çokgenlerin iç bölgesinde oluşan açılara iç açılardır demiş. Hemen şimdi burada iç bölgesindeki iç açılarımızı gösterelim. Şuradaki açılara biz ne diyoruz gençler? İç açıları diyoruz. Hemen şuna bakalım. Bunun da iç açılarını çizelim. bir, iki, üç, dört, beş. Peki burada neye dikkat etmem lazım? Bu üçgen olduğu için kaç tane iç açısı var? üç tane. Beşgen olduğu için kaç tane iç açısı var? beş tane. O zaman şöyle diyebilirim. Kaç tane kenarı varsa ya da kaç tane köşesi varsa o kadar iç açısı vardır diyebilirim. Diğer notumuza bakalım. Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçalarına köşegen denirmiş. Hemen yapalım. Şimdi komşu ne demek? Yanımızdaki demek, bitişiğimizdeki demek. Örneğin şu köşe, köşelerimizi bir belirleyelim. Şimdi buradan buraya köşegen çizemem çünkü zaten kenarın üzerine denk geliyor. O zaman hemen çiziyorum çizi köşegenlerimi. İşte gördüğünüz gibi bu dörtgenin köşegenlerini çizmiş oldum. Örneğin şununkini de yapalım. Köşegenlerini. Bakın. Zaten buralara çizemeyiz. Kenarın üzerine denk geliyor. Sonra bu köşeden çizelim. Evet. Sonra bu köşeden çizelim. Bunu çizmişiz zaten. Evet. Gördüğünüz gibi beşgenin köşegenlerini çizmiş olduk. Burada bir dörtgen var. Hemen çizelim. Evet. Peki burada da bir üçgen var. Hemen şimdi onun da köşegenlerini çizelim. Şimdi buradan buraya gitmeye çalışıyorum. Kenara denk geldim. Buradan buraya gitmeye çalışıyorum. Kenara denk geldim. Aynı şekilde bunlardan da bir türlü çizemiyorum. Çünkü hepsi kenarın üzerine denk geliyor. O zaman burada dikkat edeceğimiz bir yer var. Üçgenin köşegeni yoktur gençler. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Çünkü köşegen gördüğünüz gibi çizemiyoruz. Bunu da çok soruyorlar. Buraya dikkat edelim, unutmayalım. Üçgenin köşegeni yoktur. Geldik örnek üçe. Şimdi bize burada üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen, yedigen gibi çokgenler vermişler. Bunlarla ilgili bize birkaç bir şey sormuş. Önce isimlerini yerleştirin demiş. Hemen yapalım beraber. Şimdi burada üç kenarı var. O zaman bu adam nedir? Üçgen. Dört kenarı var. bir, iki, üç, dört. O zaman bu adam nedir gençler? Dörtgen. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kenarı var. O zaman bu adam nedir?
Beşgen. bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarı var. O zaman bu adam nedir? Altıgen. Evet, isimlerini bitirdik. Şimdi kenar sayılarını soruyor. Zaten ke-, kenar sayılarına göre isimlendirildikleri için üçgense üç kenarı vardır. bir, iki, üç. Dörtgense dört kenarı vardır. Beşgense bir, iki, üç, dört, beş kenarı vardır. Altıgense bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarımız vardır. Bunu da tamamladık. Köşe sayımız, e, biz biliyoruz ki kenar ve köşe sayıları birbirine eşit. Kaç kenarı varsa o kadar köşesi var. bir, iki, üç gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört. O zaman burası beş, burası da altıdır. Peki iç açı sayısı? E ben biliyorum ki kaç tane kenarı varsa, kaç tane köşesi varsa o kadar da iç açısı vardır. Örneğin bir, iki, üç gibi. Örneğin bir, iki, üç, dört gibi. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, bu örneğimizi de tamamladık. Şimdi bakalım sırada ne var? Yeni bir sorumuza geldik. Ee, aslında çokgenler konusunu bitirdik gençler böylelikle. Şimdi bunlarla ilgili birazcık karışık örnekler çözelim. Ne demiş? Verilen A B C üçgeninin kenarlarını, köşelerini ve iç açılarını belirleyiniz demiş. Hemen belirleyelim. Şimdi e, kenarlarını yapalım ilk önce. Karşımızda bir üçgen var gördüğünüz gibi. Üçgenin üç, üç tane de kenarı vardır o zaman. Hemen yazıyorum. Birinci kenarımız şurası. A B kenarı. Hemen kalemimi değiştireyim. Birincisi A B kenarımız. A B kenarı. Sonra ikinci B C kenarımız. Üçüncü ise C A kenarımız. Bunlar bizim kenarlarımız. Sonra bizden ne istemiş başka? Kenarlarını, köşelerini istemiş. Hemen bakıyorum. Üç tane köşemiz var zaten. A, B ve C köşelerimizdir. Köşelerimiz. Sonra bir de ne demiş bizden? İç açılarını istemiş. Hemen iç açılarını çizelim. Örneğin şunu yapalım. C A B açısı. C A B açısı. Bunu biliyorsunuz. Bir önceki konuda anlatmıştım açılarda. İkinci açımız A B C açısı. Üçüncü açımız B C A açısı. B C A açısı. Gördüğünüz gibi üç tane de açımız var. Bunlar da bizim nelerimiz? Açı, iç açılarımız dedik. Geldik beşinci örneğe. Ne diyor bakalım? Verilen dörtgen ile ilgili aşağıdaki bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Bu bir doğru yanlış sorusuymuş. Hemen başlıyorum. P R S T S pardon. P S T R şeklinde isimlendirilebilir. Hemen bakıyorum. P S T R. Gençler biz çokgenleri isimlendirirken böyle karışık olarak isimlendirebiliyor muyduk? Hayır, isimlendiremiyorduk. Muhakkak başladığımız noktadan aynı, aynı yönde ilerlememiz gerekiyor. Yani sırasını karıştırmamalıyız. Yani bu tarafa da gidebiliriz, bu tarafa da gidebiliriz. Fakat burada gördüğünüz gibi P'den S'ye gitmiş, oradan T'ye gitmiş, oradan R'ye gitmiş. O zaman burası yanlış. Bakıyorum. R S e, doğru parçası dörtgenin bir kenarıdır. Hemen bakıyorum. R S burası. Evet, R S bu dörtgenin bir e, kenarıdır. Doğru. Şuna bakıyorum. T köşesi. Şurası T. T köşesi P, R, S, T dörtgenin bir köşesidir demiş. Evet. Burası bir köşesi. O zaman doğru. Şuna bakıyorum ne diyor? P, R, S, T dörtgeninin altı kenarı vardır demiş. Bakalım. bir, iki, üç, dört. Gençler zaten bu bir dörtgen olduğuna göre kaç tane kenarı vardır? dört tane kenarı vardır. O zaman altı tane değil. İçerideki çizgiler kenar olarak sayılmaz. Sakın orada kafanız karışmasın. P S doğru parçası dörtgenin bir köşegenidir. Hemen bakıyorum. P S, evet şu açık maviyle çizdiğim şurası P S'nin bir neyidir? Köşegenidir. O zaman burası da doğru. Yani yanlış, doğru, doğru, yanlış, doğru oldu sorumuz. Geldik altıncı örneğe. Ne demiş? Verilen dörtgende A C doğru parçası köşegeni çizildiğinde aşağıdaki üçgenlerden hangisi hangileri oluşur demiş. Önce bir e, köşegeni çizelim. A C demiş. Şöyle düzgünce çiziyor, çizelim. Evet, çizdik. Şimdi gördüğünüz gibi bu dörtgeni iki eş parçaya ayırdı. Bu ayrıldığında bir şurada bir üçgenimiz oluştu gördüğünüz gibi. Bir de burada bir üçgen oluştu. Şimdi burada oluşan üçgenleri soruyor bize. Hemen bakalım. A şıkkında ne diyor? A B C üçgeni. A B C üçgeni. Evet, bir tanesi bu. İkincisinde ne diyor? A D C. A D C. Evet. Burası da A D C üçgeni. O zaman aslında doğru cevabı bulduk. Bir tanesine daha bakalım. Mesela A B D üçgeni demiş. A B D. Zaten biz köşegeni çizdikten sonra A B D diye bir üçgen oluştu mu? Hayır, oluşmadı. Şuna da bakalım. B C D üçgeni demiş. B C D. Gördüğünüz gibi bizim B C D diye bir üçgenimiz oluşmadı. A B C. A B C. Evet, bu doğru. B D C demiş. B D C ama ne yazık ki bizim B D C diye bir üçgenimiz oluşmadı. O zaman doğru cevabımız Adana'ymış. Geldik klasik sıra sizde sorularımıza. Şimdi konuyu anladık, örnekler çözdük. Şimdi sizden istediğim bu soruyu e, cevaplandırıp yorumlara doğru cevabı bırakmanız. Eğer doğruysa ben zaten like atacağım sizlere. Hadi gelin bir soruyu okuyalım. Verilen beşgen noktalı yerden kesilerek ikiye ayrılıyor. İkiye ayrılıyor. Oluşan çokgenlerin kenar sayıları toplamı kaçtır demiş. Şimdi şu noktalı yerden kesiyoruz. Bu içi dolu bir beşgen. Beşgeni noktalı yerden kesiyoruz ve karşımıza iki tane çokgen oluşuyor. Bu oluşan çokgenlerin kenar sayıları toplamını soruyorum. Cevaplarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evde kalın.